Gülerken gözlerimin kenarları kırışmıyor artık. Şarabını iletken kılan mayhoşluğun sıvı hali.
Ölüler konuşur mu oğlum? Bu bünye alışır mı oğlum? Yüreğim tutuşur oğlum. Bu ruhlar meçhulde buluşur mu oğlum? Yağmuru kıskandım toprağa girdiği için. Yanına gelip de temas eden nispet ekoloji. Yokluğun belime ip bağlayıp sarkıttı hüzüne. Ciğerimi dağlar sanki bir uzaktan kumandadan. Mezarının kenarındaki ottan içsem acaba nasıl olduğuna dair telepati kurulur mu ki? Gözlerimde matlaşan soğuk bir flu belirtisi. Kapatıp da düşünsem rüyamda görür müyüm ki? Makberinde loş ve kısık sesli bir flüt solosu. O at yanan naaşın tutuşur detone korosu. Bir hıçkırık desibeli ritim tutar sonbahara hasretim sürahi emri verdi rakı bardağına. Ölüler konuşur mu oğlum? Bu bünye alışır mı oğlum? Yüreğim tutuşur oğlum. Bu ruhlar meçhulde buluşur mu oğlum? Ölüler konuşur mu oğlum? Bu bünye alışır mı oğlum? Yüreğim tutuşur mu oğlum? Bu ruhlar meçhulde buluşur mu oğlum? Hatıralar oynatır hologramını bilincimde. Sürrealist hipotezler berduşluğun karekökü. Kabullenmek çıplak ayak ateşte yürümek gibi. Varlığın cennetmiş yokluğunda cehennemin dibi. Dikine düşen sarkıtların kevgire çevirdiği bölgeyim. EKG'min robot resmini çizdiği noktada. Hislerimin bıçkın repertuar profili. Musalla taşının dostça böbürlendiği noktada. Perişanlık ceremesi kavalyemdir. Ahtım olsun özgürlüğün bileşkesi atölyemdir. Hezimetin telaffuzu ağır çekim zaptiyesi. Gülerken ki silüetin en rafine batan yemdir. Hiç kimseyi çok sevmemeyi öğreten matem. İmajını 10 sene ileri saran dönencedir. Viranece soru sormayı öğrenir ama konuşamaz. Bünye anlar ama hiçbir türlü anlatamaz. Ölüler konuşur mu oğlum? Bu bünye alışır mı oğlum? Yüreğim tutuşur oğlum. Bu ruhlar meçhulde buluşur mu oğlum? Ölüler konuşur mu oğlum? Bu bünye alışır mı oğlum? Yüreğim tutuşur mu oğlum? Bu ruhlar meçhulde buluşur mu oğlum? Ölüler konuşur mu oğlum? Bu bünye alışır mı oğlum? Yüreğim tutuşur oğlum. Bu ruhlar meçhulde buluşur mu oğlum? Ölüler konuşur mu oğlum? Bu bünye alışır mı oğlum? Yüreğim tutuşur oğlum. Bu ruhlar meçhulde buluşur mu oğlum?